Evet, belediye meclis üyelerimizi takdim ediyorum. Mustafa Kurnaz, iki bin dörtte M H P meclis adayıydı. Emekli öğretmen. Başkanı, esnaf. İsmail Hazar, esnaf. Amzer Alkan, çiftçi. Mehmet Zelyurt, çiftçi. Adnan Dinçer, emekli öğretmen. Salih Tursun, çiftçi. Turan Alpdoğan, kontenjan. Hepsi aramızda efendim.
Değerli Vahap abim, çok değerli belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerim, belediye encümeni kardeşlerim, çok değerli Doğanşehirli kardeşlerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah aşkına, yani Recep Tayyip Erdoğan gibi bir başbakana üye olmak, onunla çalışmak, onunla hizmet etmekten daha büyük ne olabilir? Parti kardeşlerimizle kesinlikle gerek ağız dalaşı olsun, gerek herhangi bir konuda tartışma olsun, kesinlikle bunlar bizim işimiz değil. Bize yakışmaz, biz hepsiyle kardeşiz. Ama biz şunda iddialıyız, hizmeti biz yaparız diyoruz Doğanşehir'e, biz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi en içten saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Durmak yok, yola devam diyorum.
Evet, ilçe başkanımıza çok teşekkür
Çok değerli milletvekillerim ve parti teşkilatım, değerli yerden gelen belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerim, çok kıymetli Doğanşehirliler ve hanımefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli, çok değerli Doğanşehirliler, bugün yirmi dokuz Mart'tan sonra seçim bitecek, yine kardeşlik, sevgi, saygı beraber yaşayacaksınız. Diğer parti kardeşlerimiz de kimsenin kalbini kırmadan, herkesi hoşgörüyle, herkesi sevgiyle, saygıyla karşılayın. Bu hepsi bitecek, seçimler bitecek ama insanlar yüz yüze bakacaktır. Onun için benim hep sizden ricam, Doğanşehirli kardeşlerimizden, buradaki partili olan, partili olmayan değerli arkadaşlarımdan kalplerini kırmasınlar, birbirlerini kardeşçe sevsinler, saysınlar. Bunun hepsi bitecektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Memleketimizin hakkına ne hayırlıysa Allah onu nasip etsin. Hepinizi selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Vahap Bey'e çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi
Çok kıymetli ilçe başkanım, değerli AK Partili yönetim kurulu üyelerim ve çok kıymetli değerli belediye başkanım, sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, sizler vefakar, cefakar iki bin dört seçimlerinde birlik beraberlik içerisinde ve beraber teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun gençler.